Atma yere oyuncağı, yazık.
Nerede bal ses çıkarıyor böyle?
Nereden çıktı şimdi bunlar? Çevirme var, hazırlıklı olun.
Daddy, daddy, daddy.
Ne yapacağız?
Daddy, daddy, daddy.
Yavaşla ve dur.
Daddy, daddy.
Belgeler. Ver. Bu belgeler eksik.
Nasıl eksik?
Bu istikamete doğru yol kapalı. Bundan sonrası özel. Geçmek için izniniz olması gerekiyor.
Ama buradaki toplantı için çağırdılar bizi. Özel konukları varmış bugün.
Evrak yoksa geçemezsiniz.
Komutanım, bunca pasta heba olsun ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bak pırıl pırıl. He? Komutanım, bir yolu yok mu? Var. He?
Eksiğini tamamlayın o zaman.
Arkadaşlar 12 kişiyiz. Canlı yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Aleykümselam. Baran kardeşim hoş geldin.
Rüşvet
Arkadaşlar 30 kişi olduk. Canlı yayınımızı bir kişi beğenmiyor. Gerçekten çok yazık ya. Yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Bol bol like atalım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Hoş geldiniz yeni gelenler.
Geçin bakalım. Bu pastaların hepsi sahipli mi? Bunu da biz yiyelim.
Komutanım dur dur. Dur bak şöyle yapalım. Ben size bizim için ayırdığım bir pasta yapayım. Hah.
Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar.
Afiyet.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlarla beraber yersiniz.
Nasılsınız arkadaşlar? Canlı yayınımızı bol bol beğenelim arkadaşlar.
Çok güzel. Ben işin içindeyim. Yıllardır bu işi yapıyorum. Hadi afiyet olsun. İyi nöbetler.
Dur.
Hoş geldiniz dostlar. Hoş bulduk.
İlkim hoş geldin İlkim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Baba, baba, baba.
Yüce. İlkim canlı yayınımızı bol bol beğenelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Arkadaşlar bol bol like atalım. Abone olmadan izleyenler varsa bana abone olsun. Beğenilerini yapsın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun.
Buyurun. Polat Alemdar'ın ekibi ne durumda?
Son noktaya varmak üzere.
Doğru ilerliyor. Hedefe doğru ilerlerken asla öğrenmeleri gereken bir durum var.
Nedir efendim?
Melon aleykümselam hoş geldin.
Polat Alemdar kaçtı.
Abone olur musunuz arkadaşlar kanalımıza?
Nerede olduğunu, yaşayıp yaşamadığını da bil. Çok dikkatli olmalısınız.
Gerekeni yapacağım efendim.
Bütün birlikleri alarma geçirin.
Emredersiniz komutanım.
Aleykümselam kardeşim Nerus. Yayınımıza abone olalım arkadaşlar. Nasılsınız? Nereden katılıyorsunuz kardeşlerim?
Burada ne işiniz var? Akşam köyden davetçilerimizden istenilen siparişleri getirdik.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Bir bilgin var mı? Bütün siparişler geldi.
Yayının amacı sohbet, muhabbet kardeşim.
Benim bundan haberim yok.
Mehmet aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Yani arkadaşlar, geç kalmamızı istemiyorsanız biraz acele edin. Daha siparişleri indireceğiz.
Dünkü siparişleri
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz arkadaşlar bak.
Hepsi mi?
Beğeni yapalım lütfen.
aç.
Teşekkür ederim Derus. Sağ ol kardeşim. Aleykümselam Mehmet. Hoş geldin. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Barış hoş geldin.
Akif.
Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Bol bol beğenelim kanalımıza, abone olalım.
Hepimiz Sırbistan'ın ve yeni Avrupa'nın geleceği için Rusya'dan buraya selam getirdik.
Desteğiniz benim için çok önemli. Bir dahaki toplantımızı böyle gizli bir evde değil, Belgrad'da hükümet binasında yapacağımıza söz veriyorum.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Beğenelim. Bol bol beğeni yapalım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.